Hepinize selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra görüşmek nasip oldu. Bugün kümesime geldim arkadaşlar. Kümeste neler var neler yok onlara bakacağız. Buradan başlayalım arkadaşlar. Burada bir tane oturmuş tavuk aldım arkadaşlar. Ee, dört gündür oturtmuşum. Altında on bir tane light Brahma yumurtası var. Böyle oturuyor burada. Bizim de biliyorsunuz önceden e, on tane yaklaşık Brahmam vardı. Hepsi gitti işte, bu iki tane kaldı. Bunları da işte yumurtalarını falan çıkarttık. Tabi ben biraz yoğun olduğum için videolarını çekemedim. Bir de e, köy tavuğu aldım yine. Bir on on beş tane aldım. Şöyle size göstereyim. Yumurta durumu, günde beş altı tane yumurta alıyorum. Tabi biraz kusura bakmayın, kümesler bayağı mahvolmuş. Heves falan bende biraz kalmadı. O yüzden bir de sizler de destek vermediğiniz için. Burada üç tane yumurta var. Bu kümesimiz de böyle. Soran arkadaş bazen soruyorlar işte hayvanları dışarıya bırakıyor musun? Ya öğleden sonra falan çıkartıyorum. Burada da arkadaşlar çekemediğim, e, ilk çıktıklarında çekemedim. Arkadaşlar ben bu tavuğumuzun altına kendi yumurtalarını koydum. on, on bir tane koydum. altı tane çıktı. Maalesef üç tanesi öldü. Bu üçü kaldı daha ilk beş on günlükken. Ondan sonra e, ben de söyledim altı boş kalmasın, üç tane için değmiyor. dört tane de light Brahma civcivi aldım. Onlarla işte beraber büyüdüler böyle. Onlara bakıyor. Onların da yeri böyle. Bir de arkadaşlar yirmi bir gün önce bir tane tavuğumu oturttum. İşte bu sabah geldim. Daha sizlerle beraber bakacağız. Ben sabah baktım ama şu an ne olmuş bilmiyorum. Tavuğumuz bugün civcivlerini çıkarttı. Altına on üç tane yumurta koymuştum. Böyle yumurta kabuklarını da görüyorsunuz. Altına on üç tane yumurta koymuştum. Bir tanesi kaybolmuş herhalde, önceden kırmış. Bir tane de bozuktu arkadaşlar. Ee, bu sabah baktığımda on bir tane civciv çıkartmıştım. İki tane light Brahma'dır. Öbürleri de kırma işte, Hint var. <laughs> Maşallah. Kalk kızım kalk.
<laughs> Maşallah. Bu arkadaşlar Brahma'dır. Ee, bir de bu var. Şu ikisi. Şöyle göstereyim ayaklarında. Vallahi çok mutluyum. İlk defa bu kadar civcivim çıkıyor. <clears throat> İnşallah sağ salim büyürler. Öyle işte arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.